Ankara Yeni Mahalle Barıştepe Mahallesi'nde faaliyet gösteren Şentepe Hamamı, hizmette sınır tanımıyor. İki yıl önce Ankara Barıştepe'de açılan Şentepe Hamamı hizmette sınır tanımazken, gelen müşterilerini mutlu ve memnun olarak gönderiyor. Hizmetlerin yanı sıra Şentepe Hamamı'nda yuzmehavuzu, kuru sauna, buhar sauna, kese ve köpük masaj hizmeti de verilmekte. Uygun fiyat, kaliteli hizmet ve deneyimli personelleriyle Şentepe Hamamı Barıştepe Mahallesi'nde müşterilerine hizmet vermeyi sürdürüyor. Kendinizi daha huzurlu ve mutlu hissetmek için Barıştepe Mahallesi, yedi yüz otuz dört Sokak, on ikiye ikideki adresi olan Şentepe Hamamı'na uğramayı unutmayınız. Rezerve ve iletişim için telefon sıfır üç yüz on iki üç yüz yirmi yedi elli üç yirmi yedi.